Gerçekten.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Sen var ya mükemmelsin Cross. Gül bakayım.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Çok gülerdi. Ben gülmem.
Yeni çekilişime katılmanız için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal bir yorum yaz dostum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Gülen Yüz Cross'la oynuyoruz arkadaşlar. Oyununuza mutluluk getiren, umarım öyledir yani. İkidir bak böyle bir giriş yapıyorum. İkiden beri arkadaşlar bir tane troll YouTuber geldi. Eleman herkesin anasına bacısına sövdü. Mükemmel bir YouTuber. O kardeşimizin zamanı geldiği zaman ifşa ederiz diye tahmin ediyorum. Kim olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Bir tane maçı da direkt 0-5 FF verdik arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmına Discord adresime, Instagram ve Twitch adresime gelip takip etmeyi unutmayın. Bu arada Crosshair'i videonun içerisinde bir yerde gösterdim, haberiniz olsun arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Yalnız çok sıcak kanka, harbi söylüyorum. Çıkar moruk.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Gerçekten.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Hop şöyle elim. Nice abi. Güzel. Evet, gülen yüz cross'umuzla <laughs> beraber yağmacı vandalımızla elimizdeyken şöyle pik atacağız artık. Bu maçı kazanmak istiyorum. Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle bir. Ya ama çok tatlı arkadaşlar bu yüz. Harbiden çok tatlı. İnanılmaz tatlı bir yüz. Bunu da diğer YouTuber arkadaşlarımdan gördüm. Çok da güzel bir şey bence. Ama vurdurmuyor abi.
Bir tane daha var.
Nice. C koşuyor, C smoke lazım.
Benim bir ekip var 9 kişilik. İş adamı var, torbacı var, hırsız var, gay var.
Ananı avradını. Hayır, hayır.
Titriyecekler. Ah. Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Bir tanesi şurada. Ya o çocuk.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Ha çöz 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 çöz. Sonunda 2-4 olmaya yapmayı başardık. A koşuyorlar, A short smoke. Atarsan şöyle güzel olur.
Yeterli.
Ama abi ben onu longa doğru koşuyor zannettim. Adam gitmiş uzağa doğru koşuyormuş ya. Nasıl şaşırdım ama, gördün mü? Nice abi. Helal. Bravo takım be. Takım siz adamın dibisiniz be. Adamın dibisiniz. Öldürdüm.
Burası.
Yani scope açmadan vurmanız çok zor arkadaşlar bu cross'ta. Onun için scope açarak oynuyorum.
Dönüyor dönüyor dönüyor. Windows'a doğru dönüyor.
Dönü dönü. Dönü dönü dönü. Orada bu cross'ta 7 tane kill aldım.
Spike ortada düştü.
Vallahi şaşırıyorum. Şaşırıyorum arkadaşlar. Harbi söylemek gerekirse çok tatlı değil mi abi? Bence baya baya güzel abi. Çok tatlı abi. İnanılmaz. Tipe bakar mısın şunun ya? <laughs> Sağ gözü büyük, sol gözü küçük. Böyle garip bir crosshair.
Door var. Door var.
Hocam artık daha fazla C'ye gelmeyin hemen. Vuruyorum yani. Gülen yüzümle beraber vuruyorum hocam.
Spike ortada düştü.
Geldi eleman.
Titriyecekler.
Aynen kanka, ben de hala oradayım ya. Allah.
Ben biraz garip oldum yani. Sıkıntı bastı bana, sıkıntı.
Info olmak için. Nasıl?
Ayakta kal. Beşli bela.
NT. Abi NT nasıl öldük biz oradan smoke'tan ya? Yanıyoruz lan. Double door.
Kalan son oyuncu.
Double door'da bir işim var arkadaşlar. Hemen işime bakıp çıkacağım. Bir dakika. Phoenix heal'lanıyor. Phoenix'in canı low.
Smoke heaven.
Kapat lan bilgisayarı. Git yat.
Phoenix. Phoenix gel buraya Phoenix.
Phoenix düştü.
Ehe boy.
Bir düşman kaldı.
Ehehe, öyle ulti basmayacaksın kanka. Öyle ulti basarsan adamın aklını alırlar hocam. Nice. Gülen yüz crosshair'ımızda 13 kill 2 tane asist almayı başardım. Çok zorlanıyorum arkadaşlar. Gülen yüz crosshair ile oynamak inanılmaz zor ama çok da komik aynı zamanda. Hani hem rakibi böyle görüyorsun ama abi şuna bakar mısın? Yani adamın kafası nerede? Bak adamın kafası şurada. Yani bir de uzak mesafede olduğunu düşündüğün zaman yok yani, anladın mı? Orası kayıp artık sende. Ben böyle bekleyeceğim arkadaşlar.
Orada Phoenix var.
Ne yapıyorsun kanka orada? Allah aşkına ne yapıyorsun yavrum benim orada?
Gözlerini kapatalım.
Benim canım yanmaz kardeş.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Gözlerini kapatalım.
Of abi inanılmaz. Koş paşam koş.
Gözlerini kapatalım.
Var short ver yakın.
Bir tane daha short var. Bir tane daha.
City city city. Bas gaza pampa bas gaza. Oğlum fena gaza geldim, bir şey değil mi arkadaşlar? Harbi söylüyorum. Bak yemin ediyorum harbi fena gaza geldim. Böyle bir şey olamaz. Bak yemin ediyorum var ya. Bir anda gaza geldim yalnız. Normalde Ace salar mısınız?
Bir düşman kaldı.
Ya nereye kaçıyorsun güzel kardeşim? Salsana Ace'imi ya. Ben girmiyorum oraya. Az önce bir defa denedik oldu. İkinciye olmaz arkadaşlar. Aynı numarayı, aynı naneyi iki defa yemezler bunlar.
Dön dön. Dön Reyna vuracak.
Spike aldım.
Bir tane daha, bir tane daha.
Yok bir şey.
Öyle.
Gözlerini kapatalım.
Sıradaki.
Titriyecekler.
C'de düşman var.
Kör ahmaklar.
Backside biri.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Şimdi bakalım.
Let's go arkadaşlar. Let's go arkadaşlar. Sen var ya mükemmelsin Cross. Gül bakayım.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Çok gülerdi. Ben gülmem.
Bu videoyu saat 6'da izliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu saat 6'da izledikten sonra tamamını izliyorsunuz ama sonuna kadar kardeşim yoksa ayıp olur. İzledikten sonra güzel kardeşim oyuna giriyorsun, bu crosshair'ı yapıp oynama sakın.
Kör birileri var mı?
Sakın dereceli maça girme. Vallahi vurdurmuyor. Ama derecesiz maçta, Spike Rush'ta, troll amaçlı girebilirsiniz. Ayarları demiş olduğum gibi videonun belli bir kısmında vermişimdir arkadaşlar.
Sızıyorum lan, bekle bekle, sızıyorum. Tamam, C boş, C boş, geç koş.
C boş mu? Koş. Güzel kardeşlerime bir sürpriz yapalım bakalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Doldurup kapatabiliyor muyum?
<laughs> Gel bakayım bana.
Duvarın var mı?
Gel bakayım kardeşim bana. Sen de gel bakayım bana.
Bir düşman kaldı.
Hoppala tertemiz.
Sızıyorum.
Böyle bakın MVP olduğumuz için arkadaşlar. Hare miydi bu? O da açıldı burada.
Aa, adam.
Nice abi. Oo, ne kadar garip oldu lan orası.
Kaldıramam.
Ya.
Bu kardeşimizi vuralım.
Can var mı? Can, can.
Görevin daha bitmedi. Dolduruyorum.
Titriyecekler. Zavallının tekisi.
Nice, nice. Çok iyi ya. Böyle abi, böyle devam.
Tertemiz arkadaşlar. Oh, Brimstone is coming. Nice. Double door smoke.
Double door, double door, double door.
Girdi double door.
Çıkar, çıkar, çıkar.
Spike C'de düştü. Ne görecekler ki?
Yardım. Eyvah. Okey abi, nice.
Gözlerini kapatalım.
Saate girdi. Vuruyor.
Ayakta kalan son oyun.
120 Phoenix. Of abi Jetimizin takımımıza hiç katkısı yok ya. Hocam şu win almak uğruna buradan birincisini vuralım. Geri dön, geri dön, geri dön. İki tane burada adam var bak.
Daha 40 saniye var, sakin ol. Ben daha pikleme, daha pikleme,
Helal sana.
Ne görecekler?
daha pikleme.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Gözlerini kapatalım.
Daha pikleme, açılma. Heaven, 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 heaven.
Heaven var bir tanesi.
Kanka gerek spiker.
Orada, orada, orada.
Yardım.
City var. Kör kankam.
Sağa yakın, sağa yakın.
Hala bekle. Nice, nice.
Phoenix.
Double door'u da vurdum.
Helal helal. C oynasanıza yavaş.
Gel abici gel, girdim gel.
Yavaş yavaş yavaş. Gel.
Gözlerini kapatalım.
Gel gel gel, mangal yapıyorum gel.
Gözlerini kapatalım.
Çabuk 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 koşun abi ha.
Yakıştıramadım.
Reyna açılma kanka gel.
Gel babaliye, ben vurmaya devam ki.
Heaven de var. Heaven de var. Dikkat et.
Mermi bitti bak. Öyle dedin ya kanka, mermi bitti.
Bir düşman kaldı.
Reyna açılma dedi ya.
B'de son.
Daha da killemem arkadaşlar ben bu saatten sonra bak. Tamamladım abi.
Nerede, ne tarafta?
Ben killimi tamamladım abi.
Bir tarafı.
Helal.
Direnmeyi bırak.
Nice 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 nice.
Taraf değiştiriliyor.
Pes etmek yok çocuklar, pes etmek yok. Devam abicim, devam devam.
Asay tek abi.
Double door. Oğlum ne oluyor? Bu nasıl savaş? Ölmeyin o şeylerden, duvarlardan.
Helal var. Nice nice.
Spike bende.
Spike işte adam.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Zavallının tekiz.
Nice.
Let's go, let's go arkadaşlar. Aldım entry'yi beyler. Aldım entry'yi, bak nasıl seviniyorum var ya arkadaşlar. Bu maçı kazanmak istiyorum. Helal lan.
Ben inşallah.
Bu winning gazı arkadaşlar. Bu yemin ediyorum. Yakın, yakın sol. Et vur oğlum hadi. Hadi.
Bir düşman.
Helal.
Nice bu kadar.
Low kanka.
Helal lan.
Helal.
Nice oğlum.
Arkadaşlar gülen yüz crosshair yaptık dedik. Mükemmel maç olacak dedik. Harbiden mükemmel maç oldu arkadaşlar. Yani 34 kill, 6 tane asist. 1 defa 4'te 4, 5 defa 3'te 3, 5 defa alan kan, tur başına 1,1 öldürmeli. Gülen yüz crosshair ile oynamış olduğumuz mükemmel mi mükemmel bir videoydu. Ayarları hemen vereceğim. Vermeden önce açıklamalar ve yorumlar kısmının Discord adresimi, Twitch adresimi ve Instagram adresimi gelip beni takip etmeyi unutmayın. Çekilişimizin son 2 günü kaldı. Aynı zamanda biliyorsunuz ki her gün saat 6'da yeni video yayında. Ayarları hemen şöyle gösteriyorum. Burayı durdurur izlersiniz arkadaşlar zaten. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.